Olay Kocaali ilçesi Caferiye Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre S B idaresindeki on dokuz A Z iki yüz yetmiş yedi plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak Melen Çayı'na uçtu. Olayı gören vatandaşlar durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Araç içerisinde bulunan anne S B ve kızı E B yüzerek kurtuldu. Suya uçan otomobil ise çekici yardımıyla bulunduğu yerden kurtarıldı. Meydana gelen kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Oraya çıkacak oradan.
Açılmasın abi.
Korkuyu da çeken olur ya.